Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi ona kırmızı başlığı olan bir pelerin dikmiş. Kız bu pelerini çok sevmiş ve her yere bu pelerinle gitmeye başlamış. Bu nedenle herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün kırmızı başlıklı kız bahçede çiçekleri suluyormuş. Annesi bahçedeki kırmızı başlıklı kıza seslenmiş.
Büyük annen hasta. Hadi ona yaptığım yemekleri götür tatlım.
Peki anneciğim. Kırmızı başlıklı kız annesinden sepeti alıp yola çıkmak için hazırlanmış. Annesi onu uyarmış.
Ormandaki yoldan ayrılma sakın canım.
Ayrılmam anne, sen beni merak etme.
La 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 la.
Kırmızı başlıklı kız ormana girmiş. Yolun kenarındaki çalılıkların arasından bir ses duymuş. Aniden yola bir kurt fırlayıvermiş. Bir anda kurdu karşısında gören kırmızı başlıklı kız çok korkmuş. Fakat kurt hiç de tehlikeli görünmüyormuş.
<laughs> Nereye böyle küçük kız?
Büyük anneme gidiyorum. Biraz hasta da ona yemek götürüyorum.
Kusura bakma, istemeden seni korkuttum. Sana kendimi affettirmek için ben bir koşu gidip büyük annene senin gelmek üzere olduğunu haber vereyim. Sen de çok oyalanmadan gel ama yolda başına bir şey gelmesin.
Kurt bir anda ortadan kaybolmuş ve büyük annenin evinin yolunu tutmuş. Kurdun en büyük korkusu bir gün yakalanmakmış. Çünkü kurt zor durumda olan insanların yemeklerini, eşyalarını çalıp evlerine de sahip çıkıyormuş. Halk onun yakalanmasını çok istiyormuş. Ormanda bir de oduncu varmış. Halk kurdun yakalanması için oduncudan yardım istemiş. Oduncu her yerde kurdu arıyormuş. Tek hedefi en kısa zamanda kurdu yakalamakmış. Kurdun yeni planı ise kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annenin evine gidip onu evin bir dolabına kilitleyip hem evine hem de gelen yiyeceklere sahip olmak istiyormuş. Bunun için de büyük anne kılığına girip kırmızı başlıklı kızı kandırmayı planlıyormuş. Kurt kırmızı başlıklı kızdan önce büyük annenin evine varmış. Kurt kapıyı çalmış.
Kim o? Kurt sesini incelterek cevap vermiş.
Büyük anne, benim kırmızı başlıklı kız.
Büyük anne mutluluk içerisinde kapıyı açmış. Ama karşısında torunu yerine kurdu görmüş. Kurt kaçmaya çalışan büyük anneyi hemen kollarından yakalamış. Büyük annenin ağzını ve ellerini bağladıktan sonra onu dolaba kilitlemiş. Suratı fark edilmesin, kırmızı başlıklı kız onu tanımasın diye de perdeleri kapatmış ve içerisi karanlık olmuş. Kurt hemen büyük annenin geceliğini giymiş, büyük annenin yatağına uzanmış, başlığını ve gözlüğünü takmış. Kırmızı başlıklı kız hiçbir şeyden haberi olmadan neşe içinde şarkılar söyleyerek orman yolundan büyük annenin evine kadar gelmiş ve kapıyı çalmış. Kurt yine sesini değiştirmiş.
Kim o?
Benim büyük anne, kırmızı başlıklı kız. Sana annemin yaptığı yemekleri getirdim.
Canım torunum, kapı açık, gel.
Kırmızı başlıklı kız bir anda tereddüt etmiş. Büyük annemin sesi ne kadar garip böyle. Ama daha sonra büyük annesinin hasta olduğu gelmiş aklına ve bundan dolayı olduğunu düşünmüş. Kırmızı başlıklı kız büyük annenin evine girmiş. İçerisi karanlık olduğu için büyük annenin yatağında yatanın aslında kurt olduğunu fark edememiş. Burası neden bu kadar karanlık? Perdeleri açmamı ister misin büyük anne?
Hastayım ya canım torunum. Işık gözlerimi rahatsız ediyor. Açma lütfen.
Bunun üzerine kırmızı başlıklı kız perdeleri açmaktan vazgeçmiş. Planı kırmızı başlıklı kızı yakalamak olan kurt
Sepeti bırakıp yanıma gel canım torunum.
demiş. Kırmızı başlıklı kız sepetini masanın üzerine bırakmış. Büyük annenin yatağına doğru yürümeye başlamış. Fakat yürürken bir anda duraksamış. Çünkü büyük annesinde bir tuhaflık olduğunu sezmiş. Kırmızı başlıklı kız büyük annesi sandığı kurda sorular sormaya başlamış. Büyük anne, senin kulakların neden bu kadar büyük?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Gözlerin neden bu kadar kocaman?
Seni daha iyi görebilmek için.
Peki senin ellerin neden bu kadar büyük?
Seni daha kolay yakalayabilmek için tabii ki.
Dedikten sonra kurt kırmızı başlıklı kızın üzerine doğru yürümeye başlamış. Onun kurt olduğunu anlayan kırmızı başlıklı kız bağırmaya başlamış. İmdat! Yardım edin!
Uzun zamandır kurdun peşinde olan ormancı tesadüfen oradan geçiyormuş. Ve kırmızı başlıklı kızın bağırmasını duymuş. Birinin yardıma ihtiyacı olduğunu anlayan ormancı hemen koşarak büyük annenin kulübesine gitmiş. Hemen kapıyı kırmış. İçeri girdiğinde karşısında peşinde olduğu kurdu görünce çok şaşırmış. Hemen onu yakalamış ve sıkıca bağlamış.
İyi misin küçük kız?
Ben iyiyim ama büyük annem nerede acaba? Ormancı ve kırmızı başlıklı kız dolabın kapısını açtığında karşılarında ağzı ve elleri bağlı büyük anne ile karşılaşmışlar. Onu hemen çözmüşler. Büyük anne ve kırmızı başlıklı kız ormancıya onları kurtardığı için teşekkür etmiş. Daha sonra ormancı masanın yanındaki sandalyeye bağladığı kurda yaptıklarının ne kadar yanlış olduğunu uzun uzun anlatmış. Kurt da başkalarına ait şeyleri çalmanın yanlış olduğunu anlayıp yaptıklarının hepsinden çok pişman olmuş ve utanmış. Büyük anne ve kırmızı başlıklı kız başta olmak üzere kötülük yaptığı herkesten özür dileyeceğini söylemiş kurt. Büyük anne, kırmızı başlıklı kız ve ormancı pişman olan kurdu affetmiş. Sonra hep beraber mutlu bir şekilde kırmızı başlıklı kızın annesinin yaptığı yemekleri yemişler.